Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün katil oyunu oynayacağız. Yanımızda Elifcan var.
Merhaba arkadaşlar. Benim kanalıma da Elifcan YouTuber diye bir kanalım var.
Evet.
YouTube. Elifcan YouTube. Tamam.
Evet. Hadi başlayalım. Sen nesin?
Hadi başlayalım bakalım.
Söyleyemeyelim. Söylemeyelim kimi. Şu şu, tamam mı?
Tamam.
Bakalım. Kız yerde oturuyor.
Bakalım. Yanımda bir tane çocuk var ama bakalım.
Bir kız da oturuyordu, yorulmuştur. Senin yerini biliyorum. Hep oralara gidersin. Aa, kız ne?
Sen şey misin?
Yok söylemem, bir şey değil. Söyleyeyim. Evet, bir şey değil, söyleyeyim. Birinci de
Benim şu an ne olduğum görünmüyor ki.
sen bir şey değilsin o zaman. Gözükmezse değilsin. Aa, o zaman. Ne? Aa, ne haber? Camdan yok. Oo.
Karışma bana. Sensin değil mi?
Evet.
Öyle olsun bakalım. Neyse.
Araba bagajı var.
Havalı. Havalı. İçeri çok havalı. Nasıl şey?
Neredesin? Ben yeni yanımdaydım. Uçtun gittin.
Havalı.
Aa, elbiseni mi koydun? Şş, bir gelsene, bir şey göstereceğim sana.
Evet.
Bir gel. Sen niye buraya gittiğini anladım ben. Neden biliyor musun?
Niye?
Kesin elbisen kirliydi. Burada elbiseni yıkadın değil mi? Yenisini girdin değil mi?
Ha.
Katil elbiseni çıkardın değil mi?
Evet. Oha, adamın kıyafetine bak. Çok iyi.
Oo, bu YouTuber'a benziyor. Oo, ne yapar ne yapar? Oy, kapıya çıkacağım. Kapıya. Oo, ne haber? Bir oradan çıksana. Bir hani o araba. Aa, ne haber? Yuhu, kapıdaydım.
Oha, nasıl yaptın?
Birisinin üstüne çıktım böyle. Aslında zıpla böyle de yap. Nasıl çıktın aha?
Ben burada kaldım.
İteceğim seni. Ama kendimi. Ben de söyleyeyim, haber vereyim sana. Haberciyim ben.
<laughs>
Bu tilki nasıl? Bunlara artık yukarı kat yok ki.
Ben yukarıda saklanıyorum. Hayır.
Aşağı.
Kapının üstünde saklanıyorum.
Burada kilitli anahtar gez.
Bu Murder'ın ikinci şeyi bölümü.
İkinci bölüm değil de değişmiş.
Murder 2.
Bu Para toplasana. Paran çoğalsın da kutu aç.
Bu arada ben de kanalımda Muhammed'le bir videomuz var. Onu da izlemeyi unutmayın arkadaşlar.
Evet. En üstte çıkar. Elifcan neydi? Kanalının ismini söyle.
Elifcan YouTube.
Evet, benimki de Muhammet YTBR. Yani YouTube. Veya halay çekiyor. İşte 40 lira topladım ben. Sen kaç lira?
Ben 12.
Oo. Katil bu muydu? Ben o katilin yanından geçmiştim. Sıkışmıştı bir yere. O zaman seni öldüreyim.
Evet arkadaşlar, hadi Muhammed halay yapalım.
Dur.
Fazla halay değil artık. Halay çekiyoruz o zaman, bakalım.
Ah, başladı başladı.
Aa, başladı arkadaşlar. Aa, kırmızı bir şey akıyor gözüme.
Ha, ben normalim.
Ben
Elif burada olsaydı da beni kapatsaydı.
tam murder olacaktım ama olmadı.
Aa, kız beni kapattı buraya. Yuhu. Kız beni buraya kapattı. Yuhu. Artık ben buradayım. Çıkmak istiyorum. Kız aç. Ha. Bassana. Ay, kızda mı sıra? Tamam. Kız da istedi. Basıyorum kız. Bastım ama. Elif sen de gelseydin buraya seni kapatırdık, korurdun kendine. Bir yer var öyle çok güzel de. Bir basıyorsun düğmeye şey oluyor, kapanıyorsun. Orada bunu açabiliyorsun. Çok güzel. Bu ne? Aa, tuş var hep. Burada da hep tuş var.
Oha, bir tane kız beni öldürdü.
O her yerde de tuş varmış bunun. Aa.
Of, nasıl öldüm ya, anlayamıyorum. Neyse.
Kızla burada saklanıyorsun. Ben gitmek istiyorum. Kız. Olabilir. Burada kırmızı ışık geliyor. Ne olmuş buraya? Herkes ölmüş. Katil buradan gitmiş. Demek ki kapı açıldı. Ben geldim. Aa, bura nere?
Muhammed o katil. Saklan, o katil şu an. Muhammed öldü. Ben ona dedim zaten o katil diye. Suçlamayın beni yani.
Hadi gel halay çekelim. Aa, Ebru da gelmiş.
O halay değil aslında şey. Aa evet arkadaşlar, Ebru arkadaşımız da gelmiş.
Evet, arkadaşımız o da
Evet.
gelmiş. O da bir YouTuber.
Evet.
Ebru neydi ya? YouTuber. Ebru YouTuber.
Onun da kanalı var. Onun kanalına da bulabilirsiniz yani.
Aa, bu daha çıkmamış. Yarın falan bulursunuz.
Evet arkadaşlar.
Hadi bölümü seçecek bölüm. İkiniz aynısınız. Hangisisin hangisi?
Ben şu beyazlıyım arkadaşlar.
Hadi halay çekiyoruz biz Ebru'yla, sen de gel. Halay çekelim. Hadi sen de gelsene, biz halay çekiyoruz.
Bir dakika geliyorum. <laughs> Ve arkadaşlar geldim.
Üstümüzde mi? Niye çekiyor? Dur dur dur. Bir şey yapacağım.
Ay.
Oy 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 oy.
Olmadı.
Hepsini bozdum. Tam yerine.
Bozdun. Evet.
Sen de şu önümüze geçsene. Önümüze geçsen önümüze.
Önünüze mi geçeyim? Tam bir dakika. Oyun başladı.
Başlıyor. Yok, başlamadı başlamadı.
Biliyorum oyun başlayacağını.
Herkes üstümüze çıkıyor ya.
Arkadaşlar bu arada videoyu izliyorsunuz ama like'lamadan geçiyorsunuz ve kanala abone olmadan geçiyorsunuz siz. Hemen abone olup like atın ve yorumunuzu bekliyoruz. Nasıl oyun videoları çeksin Muhammed istiyorsanız yorumlara yazabilirsiniz.
Elif, sana bir şey göstereceğim bak. Şunun üstüne, şu şapkanın üstüne gelince katil oluyormuşsun. Evet. Bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Like atmayı unutmayın. Bay bay.